Sonraki konuşmacı Doktor Turgut Kaçan, ürotelyal kanserlerde adjuvan ve neoadjuvan gelişmelerden bahsedecek.
Değerli başkanlar, sayın katılımcılar, öncelikle katılımınızdan dolayı teşekkür ederek başlamak istiyorum ben sözlerime. Ben neoadjuvan ve adjuvan tedavi kısmını anlatacağım. Bilindiği gibi mesane kanseri ilk 10 sırada yer alıyor ve ölümler arasında da ilk 10 sırada. %90-95'i kadarı mesanedeyken %5'i kadarı da üst trakta. Evre arttıkça da bu hastalık grubunda sağ kalımın daha kısa olduğunu biliyoruz. 1978 yıllarında bu Range Rover'ın da üretim tarihine de denk geliyor. Yaklaşık 50 yıldır kendi özelliğini koruyan, hala standartlarını koruyan sisplatin 50 yıldır kullandığımız ajanlardan biri. Ki kendinden hala söz ettiriyor 50 yıllık bir ajan. Kendine göre sisplatin uygun olan ve olmayan hastaya göre neoadjuvan tedavi veya adjuvan tedavi kararını vermemizi istiyor. Performans skoru düşük 2 olan, kreatin kleresi 60'ın üzerinde olan, işitme kaybı olmayan, grade 2 nöropatiden daha az nöropatisi olan ve kalp yetmezliği olmayan hasta grubunda seçimi sağlamamızı istiyor. Kullandığımız en çok rejimlerden biri MVAC, dose dense MVAC ve gemcitabine sisplatin. Hızlı bir gelişim var. 1978'den 2008 yıllarına kadar en çok kullandığımız sisplatin, daha sonra da gemcitabine sisplatin kombinasyonu, MVAC kombinasyonlarıydı. 2016 yılından itibaren immünoterapiler ve diğer ajanlar da gündeme girmeye başladı. Şimdi bundan sonra rasyonelini ve diğer şeylerini anlatarak devam etmeye çalışacağım. EORTC çalışmasında eğer biz bu hastayı geç tedavi etmeye başlarsak bize ne kazandırır, ne kaybettirir? Bunu gösteren bir çalışma. 90 günden daha uzun sürede tedaviye başlanmış hasta grubunda, özellikle nod negatif hasta grubunda hastaların komplikasyonların daha fazla olduğunu, o yüzden ilk 90 günde başlanması isteniyor. İlk 90 gün içerisinde başlanmış olsa bile buradaki %30 hastanın yaklaşık %30 hastada grade 2 ile 5 arasında komplikasyon geliştiğini, dolayısıyla bunların da 90 günü geçirdiğini adjuvan tedavi kolunda biliyoruz. Tek ajan mı verelim, kombine ajan mı verelim sorusuna gelirsek eğer, yapılan meta-analiz bize diyor ki tek ajan verdiğiniz zaman istenilen başarıyı sağlamazsınız. İtalyan grubu dışında diğerlerinde daha iyi olmakla birlikte kombinasyon tedavilerinin bu hasta grubunda mutlaka verilmesi gerektiğini bize söylüyor. Yine bu çalışmanın daha sonraki analizlerinde de bize diyor ki Birkaç çalışma negatif olsa da genel olarak kombinasyon rejiminin sağ kalıma katkısı olduğunu ve adjuvan kemoterapinin kontrol koluna göre daha iyi olduğunu bize söylüyor. Yine recurrence free survival açısından, lokal recurrence free survival açısından, metastasis free survival açısından değerlendirildiğinde kemoterapinin etkisini bize gösteriyor. Üst üriner sistemde bu durum nasıl? Gemcitabin sisplatin verilen üst üriner sistem tümörlerinde 90 gün içerisinde ürüne verilen tedavi içerisinde bakıldığında kombinasyon rejiminin biri kesmediğini görüyorsunuz, daha iyi olduğunu görüyorsunuz. Ama istatistiksel olarak anlamlı olan sisplatin kolu. Karboplatinlik kombinasyon istenilen etkiyi bize sağlamıyor. Disease free survival açısından gemcitabin sisplatin kolunun daha iyi olduğunu üst üriner sistemde de görebiliriz. Yine daha sonra bahsedeceğim ama neoadjuvan tedavide bu durum nasıl? Mesane kanserinde daha etkiliyken üst üriner sistem kanserlerinde hem Atezo'nun çalışmasında hem de Nivolumab'ın çalışmasına bakacak olursak istenilen başarıyı sağlamamış durumda. Hazır immünoterapiye girmişken adjuvan immünoterapi çalışmasında 3 tane çalışma var. Ambassador çalışması, Şahmat 274 çalışması, IMvigor010 çalışması bize bu konuyla ilgili daha detaylı bilgiler veriyor. Atezo'nun çalışmasında mesane kanseri, üst üriner, pelvik sistem çalışmaya alınıyor. Lenf nodu diseksiyonu yapıldı, ilk 14 günde yapıldıktan sonra herhangi bir radyoterapi ve adjuvan kemoterapi almamış hasta grubu çalışmaya alınıyor. Ve burada atezo ile gözlem karşılaştırıldığında interim analizinde hem disease free survival açısından hem de genel sağ kalım açısından değerlendirildiğinde aralarında bir fark olmadığı görülüyor. Dolayısıyla atezo'nun bize katkısı olmadığını söylüyor. Peki bunu PDL1, PDL1, PDL1 diyoruz. PDL1 pozitif %5'in altında olan hasta grubunda yine disease free survival açısından katkı yok. PDL1 %5'in üzerinde olan grupta da istenilen katkıyı sağlamış değil. Yalnız ctDNA pozitif olan hasta grubunda disease free survival açısından hem de genel sağ kalım açısından subgrup analizi yapıldığında daha iyi olduğunu gösterdi. Şimdi diğer iki çalışma nivolumab ve pembrolizumab çalışması. Nivolumab çalışmasının sonunda disease free survival açısından nivolumab'ın kendinde istenilen etkiyi gösterdiğini söyleyebiliriz. Interim analizinde hem distant uzak metastaz free survival açısından değerlendirildiğinde PDL1 büyük veya küçük, büyük bir pozitif olmasına ve negatif olmasına göre değerlendirildiğinde görüldüğü gibi PDL1 pozitiflerde uzak metastaz free survival açısından PDL1 pozitif olanların daha iyi olduğunu görüyoruz. Bu çalışmanın içerisinde bir grup hasta üst üriner sistem tümörüydü. Biraz önce bahsetmiştim ama yine söyleyeyim. Plasebo kolunun immünoterapi koluna göre daha iyi olduğunu ama mesanede Nivo'nun daha iyi olduğunu tekrar söyleyebiliriz. Pembrolizumab takiple karşılaştırıldığında primer sonlanım noktaları disease free survival, genel sağ kalım, bunlar da kendi içerisinde PDL1 pozitif veya negatif olmasına göre değerlendirildi. Burada 5 yıllık sağ kalımda %33.4 disease free survival açısından bunlar beklenilen durumlardı. Şimdi burada hasta dağılımına ve özelliklerine bakacak olursak disease free survival açısından pembrolizumab kolunun %19.8 olduğunu, observation'da artı 33.5 olduğunu, genel sağ kalım açısından da değerlendirildiğinde aslında birbirine benzer olduğunu görüyorsunuz ama bunun nedeni hastaların bir kısmının tedaviyi reddedip pembrolizumab koluna geçmeleri, bir kısmının da direkt crossover olarak pembrolizumab koluna geçmesi olarak söylendi. Neoadjuvan kolunda da %65 hasta tedavi almıştı bu hasta grubunda. Yine %23 hastada üst üriner sistem tümörü idi. Disease Free Survival açısından değerlendirildiğinde pembro kolunun yine o takip seçeneğine göre daha etkili, istatistiksel olarak daha anlamlı olduğunu görüyoruz. Subgrup analizini açısından değerlendirildiğinde özellikle T2, T3 olan hasta grubunun T4 ve nod pozitif olanlara göre daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Neoadjuvan tedavi alan ve almayan hastalarda da, kemoterapi almayan hastalarda da yine pembrolizumab lehine olduğunu söyleyebiliriz. Yaş grubuna bakıldığında özellikle 75 yaş üstü hasta grubunda daha etkili. Üst üriner sistem tümöründe istenilen etkiyi sağlamamış. Özellikle mesane kanserinde etkiyi sağlamış olarak karşımıza geliyor. PDL1 pozitifliği olan, CPS'i 110'un üzerinde olan, negatif olanla karşılaştırıldığında her ikisinde de katkı var ama negatif olan da daha fazla katkı var gibi gözüküyor. Genel sağ kalım analizi birbirine benzer çünkü crossover var. Bu crossover'a bağlı olarak da birbirlerine benzer gözüküyor. PDL1 pozitifliğine göre tekrar değerlendirildiğinde %10 %17 kadar bir genel sağ kalım katkısı olduğunu söyleyebiliriz. Buradan bize çıkan sonuç ne? Bu şunu tekrar vurgulamak lazım. Bu hasta grubu tedavi alırken bir kısmı tekrar tedavi, neoadjuvan tedavi alan kısım daha sonra tekrar adjuvanda checkpoint inhibitörü alıyor. Dolayısıyla sanki yokmuş gibi gözükse de bunun nedeni olarak bunu söyleyebiliriz. Neoadjuvan demişken, neoadjuvanın rasyoneline ve yapılan analizlere gelecek olursak, neoadjuvan tedavi vermenin 2023'teki ABC'nin meta-analizine göre katkısının olduğunu söyleyebiliriz. Yine burada tek ajan mı, kombinasyon mu rejimi bakıldığında kombinasyon rejimlerinin hem genel sağ kalım açısından, hem disease free survival açısından, hem de lokoregional hastalık açısından, metastaz free survival açısından değerlendirildiğinde kombinasyon rejiminin tek ajan rejimine göre daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. 2 yıl sonra bu analiz tekrar değerlendiriliyor. Gerçekten böyle mi diye. Yine burada da benzer şekilde kombinasyon kolunun tek başına olan rejime göre daha iyi olduğunu, yaklaşık olarak da 5 yıllık genel sağ kalıma %5 katkısı olduğunu, disease free survival açısından da %9 katkısı olduğunu bize gösteriyor. Bu çalışmalar tekrar değerlendirildiğinde neoadjuvan tedavi önerilmeli, uygun hasta seçilmeli. Dolayısıyla eğer uygunsa bu hasta grubuna neoadjuvan tedavi verilmeli diyebiliriz. Peki hangi rejimi seçelim? Başta da söylemiştik. Dose dense MVAC mı yoksa gemcitabine cisplatin mi? Bunun için 1200 hastanın yapıldığı bir çalışma. İncelendiğinde görülüyor ki sanki dose dense MVAC daha iyi. Yine farklı bir meta-analiz daha yapılıyor. Yapıldığında da görülen şu, dose dense MVAC sanki biraz daha iyi gibi gözüküyor. Ama bazı hasta, burada çelişkili çalışmalar da var. Bazı hasta grubunda 3 doz MVAC, bazı hasta grubunda 4 doz, bazı hasta grubunda 6 doz veriliyor. Karşısındaki de 4 doz verilen gemcitabine sisplatin kolu. Bu sonuçlardan sonra patolojik komplet remisyona bakılıyor. Patolojik komplet remisyon açısından da değerlendirildiğinde MVAC daha iyi gibi gözüküyor. Downstaging açısından da bakıldığında sanki MVAC biraz daha iyi gibi gözüküyor.
Bunların bir kısmı retrospektif çalışma, gözlemsel çalışma. Buna da dikkat etmek gerekiyor ki bu da zaten bunun limitasyonu olarak karşımıza çıkıyor. Genel sağ kalım açısından da, kanser spesifik sağ kalım açısından da doz dense 6 doz dense MVAC daha iyi gibi gözüküyor. Ama tabii bunların toksiteleri de oldukça fazla. Bu hasta grubunun yaşlı hasta grubu olduğunu düşünürsek, komorbid hastalıkları olduğunu düşünürsek bu rejimi vermek oldukça zor. O yüzden bu konuda dikkatli olmak gerekiyor. GETUG çalışması bize ne söylüyor? Aslında bu daha kapsamlı olan bir çalışma. Bu çalışmada 4 kür gemcitabine sisplatin, 6 kür MVAC'la karşılaştırılıyor ve neoadjuvan kemoterapi alan hasta grubunda progresyonsuz free survival açısından ve genel survival açısından her ne kadar dose dense MVAC biraz daha iyi gibi gözükse de istatistiksel olarak bir anlamı yok. Patolojik tam yanıtları dose dense MVAC'da %20'lerde 40'lardayken gemcitabine kolunda %14'e 36 düzeylerinde. Şimdi bunları yan yana koyup immünoterapi ile de karşılaştırdığımızda yine patolojik tam yanıt alan hastaların oranları birbirlerine benzer. Tüm hasta grubu 3 yıl değerlendirildiğinde MVAC daha ön planda. Hem progresyonsuz sağ kalım açısından genel çalışmanın sonunda değerlendirildiğinde hem de neoadjuvan olarak değerlendirildiğinde daha iyi. 5 yıllık veriler de bunu destekliyor. Ama burada unutulmaması, tekrar söylüyorum. 6 kür doz dense MVAC çok toksik. Bu yüzden birçok hasta grubu çalışmadan çıkıyor. Dolayısıyla da bunu çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Ani ölümlerin, pulmoner embolilerin olduğunu unutmamak gerekiyor. Bu yüzden de bu hasta grubunu aslında boksör gibi fit mesane kanserine verin diye söyleyebiliriz ki onu da bu şekilde öneriyorlar. Cochrane analizi de bunu bize söylüyor. Toksitenin çok daha fazla olduğunu bize gösteriyor. SWOG analizi de yine patolojik tam yanıt olan hastalarda bu oranların daha iyi olduğunu, event free survival açısından da genel sağ kalım açısından da daha iyi olduğunu söylüyor. Üst üriner sistem değerlendirildiğinde çelişkili sonuçlar var. Adjuvan tedaviyle beraber değerlendiriliyor. Neoadjuvan tedavi grubunda iyi gibi gözükse de dikkatli davranılmalı. Hastayı seçerek karar vermeli. Çünkü hasta sayısı çok az seviyede.
Disease free survival açısından da, genel sağ kalım açısından da değerlendirildiğinde ön planda diyebiliriz. 40 yıllık, 50 yıllık sisplatinin alternatifi başka bir şey olabilir mi? Karboplatin olabilir mi sorusuna geldiğinde de bu çalışmada, analizde karboplatinin istenilen etkiyi göstermediğini, dolayısıyla kullanılmaması gerektiğini söyleyebiliriz. Neoadjuvandan ne kadar süre sonra tedaviye başlayalım? İlk 8 haftada başlarsak etkimizi sağlayabiliriz ama 8 haftanın üstüne çıktığımız zaman istediğimiz etkiyi sağlayamayız. Biraz önce de dediğim gibi hastanız boksör gibi ise bu hasta grubuna doz dense MVAC seçebilirsiniz. 1978'de sisplatin, 2008'de gemcitabin başladı. Biz bu hasta grubuna adjuvan neoadjuvan tedavi verdik veya mesane koruyucu kemoradyoterapi yaptık. Bunlar da yeni gelişen ajanların neoadjuvanda yeri var mı? İlk çalışma atezo çalışması. İki kür verildikten sonra değerlendirildiğinde PDL1 pozitif hasta grubunda bunların %40'a kadar yanıt olduğunu söyleyebiliriz. Yine downstaging açısından da bakıldığında T2 grubunda %35 olduğunu söyleyebiliriz. Burada bir alt bir grupta ilk başta hatırlarsanız negatif olduğunu söylemiştim. ctDNA'nın bizim için önemli olduğunu, alt gruplara değerlendirildiğinde pozitif olanlarda daha etkili olduğunu söyleyebiliriz. PURE çalışması, pembrolizumab'ın çalışması. Burada da eğer bu hasta grubunda PDL1 100'ün onun üzerinde ise patolojik yanıtlar %40'lardan %55'lere kadar çıkabiliyor. Daha sonraki analizi de yine patolojik tam yanıt alan hastaların genel sağ kalımının daha iyi olduğunu söylüyor. Abaküs'te PURE'ü yan yana koyarsak yanıt oranları %37'ye 31, daha sonra kombinasyon rejimleriyle yapılan çalışmalarda bu oranlar %45'lere, %46'lara kadar çıkıyor. Sisplatin uygulanan hasta grubunda da yine tek ajan ve kombinasyon verildiğinde patolojik tam yanıtlar %35'lerden %50'lere kadar çıkıyor. Marker belirleyelim mi? Sisplatin uygun olan olmayan hastalar alınmış. Enfortumab'ın çalışması var. Enfortumab'ın çalışması da değerlendirildiğinde bu hasta grubunun farklı çalışmalar olduğunu ama patolojik tam yanıt açısından değerlendirildiğinde neoadjuvan kemoterapiye benzer olduğunu söyleyebiliriz. Hala devam eden çalışmalar var. Sisplatin uygun olan ve olmayan hasta grubunda çalışmalar devam ediyor. Nectin 4 hedeflenen tedavide de katkısının ASCO 2024'te bize olduğunu gösterdi. Bizim için önemli olan şeyler patolojik downstaging, çünkü daha sonraki öngörümüzü bize sağlıyor ve genel sağ kalımda katkıyı gösteriyor. DNA tamir defektleri yine benzer şekilde katkıyı gösteriyor. Biomarker neoadjuvan immünoterapilerde çalışsak elimize ne geçer? Çok farklı çelişkili çalışmalar var. O yüzden daha çok çalışmaya ihtiyaç var. Zamana ihtiyacımız var diyebiliriz.
Eskiden dediğimiz gibi 50 yıllık bir sisplatin vardı. Artık yavaş yavaş birçok tedavi rejimleri de gelişiyor. Özetleyecek olursak bu hasta grubuna biz ne yapıyoruz acaba? Biz gerçekten tedaviyi verirken nasıl davranıyoruz? Bu da medikal onkologlara yapılan bir çalışma. Neoadjuvan tedavi verelim mi vermeyelim mi? Bunlarla ilgili bir çalışma. Hem devletten hem de akademik kısımdan yapılan bir çalışma. Çoğunluğu yaklaşık %73'ü kemoterapi verelim. Akademik %50'nin üzerinde kemoterapi verelim. Devlet %50'nin altında kemoterapi verelim gibi sonuçlar çıkıyor. Bunu da hastanın bulunduğu hastanenin konumuna ama asıl olarak hastanın fonksiyonel statüsüne, yaşına ve GFR'sine göre karar verdiklerini belirtiyorlar. Dediğim gibi adjuvan tedavide katkı var. %6 gibi bir katkı var. Atezo negatif bir çalışma olarak karşımıza çıktı. ctDNA pozitif negatif olanlarda nivolumab etkisini gösterdi, pembro etkisini gösterdi. Uygun hastada mutlaka neoadjuvan tedaviyi seçelim. Yaklaşık 2.6 kadar bir katkısı, yıl kadar bir katkı, OS katkısı var. Yine patolojik yanıtlar Abacus ve Pure'de %40'lara kadar çıkıyor. Bundan sonraki bir soru da radyoterapi ile ilgili. Pasifik çalışmasında biliyoruz ki durvalumab'ın immünoterapi çalışmasıyla birlikte bu süreç daha uzadı. Acaba biz bunları cerrahiden koruyabilir miyiz diye yapılan bir çalışma. Şimdilik iyi görünüyor. 24 aylık genel sağ kalımları da grafikte görüyorsunuz. İleride cerrahiden de kaçabilir miyiz sorusunu cevap vermeye çalışan bir çalışma, morbid hastalık olduğu için.
Turgut Hocam, toparlayabilirsek.
Trimodalite çalışmaları son slide halen devam ediyor. Geçmişte sadece kemoterapi verirken elimizde yeterli ajan yokken karboplatin de kullanıyorduk. Günümüzde immünoterapi seçenekleri de gündeme girdi. Önümüzdeki zamanlarda bu radyoterapi ve diğer seçeneklerden gündeme gelecek gibi biomarkerları da dikkate alacak gibiyiz. Beni dinlediğiniz için, dikkatiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.